Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi dokuz Mart Güneş tutulması İkizler Burcu'nu nasıl etkileyecek, bunları paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet sevgili ikizler, Koç burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması sizler için sosyal çevre, arkadaşlık, e, hedefler ve gelecek planları alanında büyük değişimlere neden olabilir. Bu, bu tutulma on birinci evinizde gerçekleştiği için hayatınızda, sosyal çevrenizde, arkadaşlık ilişkilerinizde ve kariyer hedeflerinizde yeniden şekillendirme süreci başlıyor olacak. Yine bu dönemde hayallerinizi ve gelecek planlarınızı gözden geçirebilir, yeni projelere adım atabilir ve sosyal çevrenizde önemli gelişmeler ve değişimler yaşayabilirsiniz. Ayrıca sizi aşağı çeken ya da artık hayatınızda hizmet vermeyi bitiren arkadaşlarınızı da hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Size gerçekten fayda sağlayacak insanlarla tanışabilir ve onlarla yeni bağlar kurabilirsiniz. Şimdi sosyal çevre ve arkadaşlık ilişkilerinizde değişimler yaşayacaksınız. Bu tutulma arkadaş çevreniz ve sosyal hayatınızda büyük ölçüde etkileyecek aslında. Bazı arkadaşlıklar sona erebilir, bazıları sizi güçlendirebilir ve sizi manipüle eden insanlardan aslında enerjinizi tüketen ve sahte dostlukların içinde olduğunuzu fark edebilirsiniz. Bu tutulma ile o insanlarla yolunuzu ayırmanıza yardımcı olacak. Yeni ilham veren insanlarla tanışabilir. Bu dönemde hayatınıza giren insanlar geleceğinizde önemli bir rol oynayabilir. Sosyal çevrenizde popüler e, ol, olabilirsiniz ve yeni gruplara dahil olabilir, etkili insanlarla tanışabilir, toplum içerisinde daha fazla ön planda olabilirsiniz. Özellikle fikir alışverişi yapabileceğiniz, sizi geliştiren insanlarla bir araya gelmek sizin için çok faydalı olacaktır. Güneş tutulmaları yeni bir başlangıcı temsil eder sevgili ikizler. Bu tutulma sizin gelecek planlarınızı ve hayallerinize odaklanmanızı sağlayacak. Yeni bir projeye başlatabilir, kariyerinizde yeni bir dönem çizebilir ya da uzun vadeli hedeflerinizi geliştirebilirsiniz. Eğer uzun süredir bir şeyleri ertelediyseniz artık adım atma zamanı, hayatınızın amacını ve hedeflerini yeniden tanımlayabilirsiniz. Kendi işinizi kurmayı veya bağımsız bir projeyi başlatmayı düşünebilirsiniz. Özellikle toplum önünde olacağınız insanlara hitap edeceğiniz bir iş e, yapıyorsanız, e, mesela iletişim, sosyal medya, eğitim, organizasyon gibi büyük değişimler yaşayabilirsiniz. Profesyonel çevrenizde önemli değişiklikler yaşanabilir. İş ortamında yeni insanlarla tanışabilirsiniz. E, ve yine ekiple alakalı değişiklikler e, de yaşamanız mümkün.
Beklenmedik kazançlar ve sürpriz gelişmeler aslında hayatınızda e, giriş yapıyor olacak. Ve aniden gelen bir teklif kariyerinizle alakalı sosyal yaşamınıza da büyük bir kapı açıyor olacak. Özellikle sürpriz destek, e, sürpriz destekler ve arkadaşlardan gelecek yardım veya projelerde beklenmedik başarılar söz konusu olabilir. Ancak acele etmeden ve mantıklı kararlar almanız önemli olacak. Çünkü tutulma enerjisi hızlı ve ani gelişmelere de yol açabilir. Aşk hayatınıza baktığımızda ise on birinci ev genellikle arkadaşlıklar ve sosyal çevreye yönelse de bazı ikizler burcu için arkadaşlıktan aşka dönüşen ilişkiler söz konusu olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle geleceğe dair planlar yapabilirsiniz. Eğer hayatınızda biri yoksa sosyal ortamlar aracılığıyla yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bu dönemde ilişkilerinizde daha fazla özgürlük ihtiyacı hissedebilir, bağımsızlığınıza düşkün olabilirsiniz ve baskıcı ilişkilerden kaçınmak isteyebilirsiniz. Finansal olarak baktığımızda ise maddi hedefler, maddi anlamlarda gelecek planlarınıza yönelik yeni fırsatlar, uzun vadeli yatırımlar yapmayı düşünebilirsiniz. Tabii ki bu anlatmış olduklarım genel etkiler. Haritanızın size vaat ettiği şeyleri öğrenmek isterseniz bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Umarım bu tutulma sizler için güzel bir yere değiyordur.